Verandanın ikinci bölümünden herkese merhabalar. Bugün verandada Avrupa'da ülkemizi temsil eden takımları konuştuğumuz verandanın ikinci bölümünde Galatasaray Young Boys maçına değineceğiz. Bu akşam oynanacak Galatasaray Young Boys maçı. Ee, daha önce ufak bir özet şeklinde değinmiştim aslında bu maça ama şimdi biraz daha son gelişmeler, detaylar doğrultusunda e, değinmeye çalışacağım. Öncelikle Galatasaray haberlerinden başlayalım Galatasaray Young Boys maçı ile alakalı. İyi bir haberle başlayalım. Ee, bu tarz şeyler totem gibi de bakılır. Galatasaray'ın Avrupa Kupalarında en çok galibiyet aldığı takımlar İsviçre takımları. Bu doğrultuda Galatasaray e, İsviçre takımlarına karşı toplamda on bir galibiyet alarak en çok galibiyeti aldığı sayıyı İsviçre takımlarına karşı yakalamış. E, yine bir İsviçre takımı Young Boys'la oynuyor Galatasaray. Geçen sezon e, Galatasaray yine önelemeler oynadı. Geçen sezon üç öneleme oynadı Galatasaray ki bu üç önelemede şöyle bir durum vardı Galatasaray'da, hazır bir kadro yoktu ellerinde. Transferler, kamp yememiş transferlerde, gelmeyen transferler vardı. E, kamp sürecini eksik oyuncularla geçirmişti Galatasaray. Hatta hatırlıyorum çok az oyuncuyla ilk antrenmanına başlamıştı geçen sene. Buna rağmen üç öneleme geçmiş bir takım Galatasaray. Öneleme oynama alışkanlığı olan, Şampiyonlar Ligi oynama alışkanlığı olan bir takım. Bu doğrultuda tecrübesini sahaya yansıtacaktır diye düşünüyorum. E, bu maçta geç, geçtiğimiz sezon elenilen Sparta Prag maçında almış olduğu cezalar dolayısıyla Okan Buruk sahada olamayacak sağ kenarında. Hem burada Young Boys deplasmanında olamayacak hem de iç sahadaki Young Boys maçında olamayacak Okan Buruk. Tribünden takip edecek takımını. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ın önemli oyuncularından biri. Barış Alper e, normalde kadro ile beraber gelmedi İsviçre'ye. Barış Alper'in oynaması beklenmiyordu fakat kendini iyi hissedip özel bir uçakla kendini takımla beraber olmak istediği için İsviçre'ye götürdü Barış Alper. Kadroda olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz tabii ki ama kadroda olursa da ben ilk on bir başlamasını beklemiyorum. Çünkü bir rahatsızlığı dolayısıyla zaten kadroda yoktu. Ne kadar verimlidir, ne kadar sağlıklıdır bilemiyorum. Olsa da kadroda yedek olacaktır. Süre alması da maçın gidişatına göre olur diye düşünüyorum Barış Alper Yılmaz'la alakalı. E, maç suni çimde oynanacak. E, şimdi suni çimle alakalı hatta Young Boys e, takımıyla geçtiğimiz sezon oynayan Manchester City Pep Guardiola'nın bir açıklaması vardı. Avrupa'da oynadığımız statların yüzde doksanından fazlası E, çim saha, suni çim sahalar hem sakatlık hem de oyuncular için alışılagelmişin dışında problem yaratıyor diye. Problemli bir sahadır suni çim, tamamen suni çim. E, Bu doğrultuda Galatasaraylı oyuncuların sakatlık riskine karşı da aslında biraz dikkatli oynaması gerekiyor. E, temponun yükseldiği noktalarda, darbeli driplingle atılan noktalarda sakatlık riski de olabilir. Sezon başı olmasına rağmen e, zemine takılarak sakatlıklar yaşanabilir. Bu yüzden maçın temposunun ekstrem yüksek olmasını beklemiyorum. Maçın temposunu belirleyecek tarafın Galatasaray'dan çok Young Boys olmasını bekliyorum hatta. Young Boys burada biraz tempoyu yükseltmeye çalışabilir. E, bu sahada oynama alışkanlığı olduğu için. Bu suni çimin e, biraz daha Galatasaray tarafından dikkat edilmesi gereken bir unsur olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'da ben bu maçın yıldızının, kilit çözen isminin e, Dries Mertens olmasını bekliyorum. Çünkü e, Young Boys takımının oyun tarzında, defanstan çıkışlarında e, hata payının yüksek olması, hücum karşılamada özellikle bek oyuncuların arkasına half space denilen bölgeye atılan toplarda savunma zafiyetlerinin olması Young Boys'un. Mertens'in bunları çok değerlendiren oyuncu olmasından dolayı ben Mertens'in gol ve gollere e, asist dolayısıyla katkı verebileceğini ve Mertens'in kilit oyuncu olacağını düşünüyorum. Young Boys tarafında, İsviçre ekibinde ise şöyle bir sıkıntı da var, onu da söyleyelim. Young Boys'un üç stoperi birden yok. üç stoper e, sakatlığı yaşadılar. Hatta kalecileri de bununla alakalı elimizdeki oyuncularla beraber en iyi performansı vereceğiz gibi bir açıklama yaptı geçiştirir şeklinde Young Boys kalecisi basın toplantısında. Aynı şekilde teknik direktörleri de. üç stoperlerinin sakat olması burada zaten e, kötü bir sezon başlangıcı yapan eksik bir takımın e, iyice dezavantajlı olmasına sebebiyet verecek. Galatasaray'ın önde biraz baskılı bir oyun oynaması sonuç almada faydalı da olabilir. Bunu da söyleyelim. Maç için satılan tüm biletler bitti Young Boys tarafında da Galatasaray tarafında da sold out bir maç oynanacak. Yani e, bu aslında Şampiyonlar Ligi atmosferi için bence oldukça iyi bir hava yaratacaktır stadyumda ki Young Boys iç sahada Şampiyonlar Ligi oynama alışkanlığı olan bu kültüre sahip bir takım. Bu yüzden ne kadar formsuz da olsalar, ne kadar e, kötü bir durumdan da geçiyor olsalar Young Boys takımı bence her zaman iç sahada etkili oynamaya çalışan, özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki farkını göstermeye çalışan bir takım. Bu yüzden evet, Galatasaray maçın favorisi ama ne olursa olsun çok da küçümsememek lazım. Özellikle bu, bu akşam oynanacak müsabaka için İstanbul'da sonuçlar, e, konuşmalar daha farklı olabilir tabii ama Young Boys iç sahada bence en azından bir kendini göstermeye çalışacak. Bunu söyleyelim. Galatasaray'ın kadrosuna e, ve kadro e, şimdi buraya koyuyorum, bir animasyon video koyuyorum buraya. Galatasaray'ın çıkmasını beklediğim ilk on biri, bu ilk on birin hücum geçişlerinde almasını beklediğim pozisyonları, savunma geçişinde almasını beklediğim pozisyonlarını burada size bildireceğim. Bunların sebeplerini anlatacağım. Galatasaray'ın çıkmasını beklediğim on biri Muslera, Jelert, Nelson, Abdülkerim, Dubois, Torreira, Sara, Ziyech, Mertens, Kerem ve Icardi. Bu on biri bekliyorum. Hücum geçişlerinde Galatasaray'ın iki üç beşe evrileceğini, yani e, Dubois ve Jelert'in de ön tarafa çıkacağını, Kerem'in Icardi'nin yanına gelip forveti ikileyeceğini, Mertens ve Ziyech'in iki on numara gibi hemen bu ikilinin arkasında duracağı, Torreira ve Sara'nın reboundları toplama pozisyonunda kalacağı, Nelson ve Abdülkerim'in de biraz daha e, enlemesine boylarını uzatarak hem bek savunmasını hem orta saha savunmasını destek verecek şekilde ön tarafta kalabalık iki üç beş şeklinde dizilmesini bekliyorum Galatasaray'ın. Şurada da animasyonda anlatmaya çalıştığım gibi. Savunma geçişlerinde de Galatasaray'ın çok böyle ekstrem uzun deparlı bir savunma geçişi yapmayacağını, beklere biraz daha burada yük bineceğini, dört iki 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 yine burada bir süredir dönüyor görüyorsunuz. dört iki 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 şeklinde bir savunma düzeni alacağını, Kerem'in forvet pozisyonunda Icardi ile beraber merkezi kapayarak geleceğini, e, Ziyech ve Mertens'in kanatlara savunmada biraz daha kayarak e, iç kulvarları kapayacağını, Mertens, e, Torreira ve e, Sara'nın merkezi tutacağını, savunma bloğunun da dörtlü şekilde yerinde olacağını beklediğim bir düzen var. Bu maçta e, sonuç ne olur tam bilemiyorum. Galatasaray turun genel favorisi. Ama dediğim gibi Young Boys iç sahada etkili olmaya çalışan bir takım. Yine etkili olmaya çalışacaktır. Ne kadar formsuz olurlarsa olsunlar. Benim bu maçla ilgili beklentim açıkçası iki bir Galatasaray galibiyeti ya da iki iki beraberlik gibi böyle gollü bir maç olacağını düşünüyorum genel olarak. Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi kilit çözecek ismin de Mertens olacağını düşünüyorum. Galatasaray Young Boys maçıyla ilgili düşüncelerim bu şekilde. E, maçtan önce videoyu paylaşmış olacağım. E, siz de maçla ilgili yorumlarınızı maçtan sonra bu konuşmalarımla alakalı görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Kanala abone olursanız, yayınları takip ederseniz de mutlu olurum. Veranda ikinci bölüm biter.